Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan Demircan. Kanalıma, yeni videoma ve yeni hikayeme hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir hikayeyle karşınızdayım. Hikayemizin adı Şeytanla Karşılaşmak. Hadi başlayalım. Balıkesir'deki bir kız lisesinde yatakhanenin birinde kızları gece uyku tutmayınca birbirlerine hikayeler anlatmaya başlamışlar. Bunların çoğu da okullarına ait korkunç olaylarmış. Güya şeytan çok eski zamanlarda burada yaşayan bir ailenin fertlerine dadanmış ve onların ruhlarına giriyormuş. İnanışa göre şeytanın ayakları terstir ya, o insana da şeytan girince doğal olarak ayakları ters dönüyormuş. Aradan birkaç saat geçmiş. Gruptakilerin uykusu gelince herkes yatağına git-, gitmiş. Kızlardan biri acayip sıkışmış. Tuvalete gidecek ama anlatılanlardan epey bir korktuğu için gidemiyormuş. Alt ranzada yatan arkadaşını dürtüp uyandırmış. Diğer kız da bu hikayelerden çok etkilen, çok etkilenen iyiymiş. Zaten zar zor uyuduğundan hiç kalkmak istememiş. Ancak arkadaşı ısrar edince onunla tuvalete gitmek zorunda kalmış. Arkadaşı tuvalete girince o da kapının önünde beklemeye başlamış. Diğer kız tuvaletten çıktığında bir tuhaf bakıyormuş. Bizimki anlatılanların etkisiyle de olsa gerek direkt kızın ayaklarına bakmış. Bir de ne görsün, arkadaşının ayakları ters dönmüş. Parmakları arka tarafa bakıyormuş. Kızcağız sığlık sığlık kasmaya başlamış. Koşarken de ara sıra arkasına bakıyormuş. Tam bu sırada koridorda belli etmeden öğretmenle çarpışmış. Kız nefes nefese basını, başına gelenleri anlatmış. Sonunda hocam inanamıyorum, ayakları resmen ters dönmüştü demiş. Öğretmen benimkiler gibi mi yani diyerek ayaklarını göstermiş. Kız kafasını aşağı indirince belletmenin ayaklarını da yüz seksen derece arkaya baktığını görmüş. Ne yapsın kızcağız, bu manzarayla beraber oracıkta aklını yitirmiş. Allah düşmanımızın bile başına vermesin diyorum arkadaşlar. Her videoda dediğim gibi ne diyeceğimi bilemiyorum bazen. Bazen hikayeleri önce okuyup videoda anlatıyorum. Bazen de e, heyecanlanmak veya sizinle beraber aynı heyecanı tatmak am- amacıyla e, e, videoda anlatıyorum. Yani ilk defa okuyorum. O yüzden ben de heyecanlanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelin hep beraber dost arkadaş olalım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.